Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim nefis bir karışık turşu tarifi. Gerçekten mükemmel oldu. Haydi gelin tarife geçelim. Turşumuz için malzemelerimiz bir kilo kadar kornişon turşu. Yıka, yıkadım bunları güzelce. Şöyle ben turşucumdan aldım acı biber. Hatay biberi de deniliyormuş sanırım. bir kilo kadar lahana aldım. beş altı adet havuç. Bir baş sarımsağın hepsini doğradım. bir su bardağı üzüm sirkesi kullanacağım. Ve üzerine maydanoz koyacağım. En altına da biraz nohut koyacağım. on su bardağı kadar da kaynattığım, soğuttuğum sudan kullanacağım. Ha, havuçlarımı şu şekilde doğrayacağım içine. Biberlerimin baş kısmını keseceğim. Bunları da yine havucum ve biberlerimle aynı boyutta e, doğramaya özen göstereceğim. Bunların sadece şu başlarını alacağım. Bu kadar. E, bir de maydanozu ben bir tutam kullanacağım. Yani şöyle kavanozumun üstüne koyabilmek için. Evet arkadaşlar, bu şekilde biberimin başını, uçlarını kestim. Ee, siz isterseniz hiç kesmeyebilirsiniz ama ben kesmeyi tercih ediyorum. Bir de e, lütfen acı biber keserken ellerinize eldiven takın. Benim çok acı bir tecrübem olmuştu. <laughs> Bayağı acı bir tecrübeydi. Şimdi şöyle salatalıklarımı deleceğim birkaç yerinden. Şöyle. Ve aynı şekilde biberimi de şöyle birkaç yerinden deleceğim. Böyle. Bu şekilde hepsini deleceğim. Ee, şimdi ben bir su bardağı sirkemi böyle bir kabımın içine aldım. Bunun içinde yarım su bardağından biraz fazla kalın tuz, bir tatlı kaşığı da limon tuzu var. Bunu böyle koyuyorum. Karıştırıyorum güzelce. Biraz eriteceğim. Bu şekilde. Güzelce karıştıralım. Ee, benim kullandığım kavanozum da beş litrelik bir kavanoz. Böyle büyük bir kavanoza yapacağım. Evet, kavanozumuzu şöyle alıyoruz. Şimdi en dibine birazcık nohut nohut koyacağım. Şöyle. Biraz olsa yeter. Şöyle. Ondan sonra biraz biberlerimden koyacağım. Ay, şöyle içine atayım.
Sonra deldiğim salatalıklarımı koyacağım. Şöyle. Sonra havuç ve şöyle lahanamdan da koyayım. Böyle lahanayı gördüğünüz gibi büyük büyük doğradım. Yani o size kalmış. Daha küçük de doğrayabilirsiniz ama hiç gerek yok yani, şu şekilde. Atın içine. Hop. Şöyle. Ha, şimdi biraz koydum. Şimdi biraz sarımsak atayım içine. Şöyle birkaç diş. Şimdi yine biraz daha biber. Yine salatalık. Böyle karışık karışık koyuyorum malzemelerimi. Hı. Şöyle bastıralım biraz. Evet, şimdi sarımsaklarımızı da koyalım yine. Şöyle boldan boldan koyalım. En sonuna da şöyle sirkeli suyumu yapmıştım, tuzlu. Bunu dökeceğim şimdi. Döktüm. Şimdi de böyle kaynatıp soğuttuğum sularım var. Bunlardan ölçeceğim. on bardak su ekleyeceğim. Evet, şimdi maydanozumuzu da koyalım. Şöyle.
Ve artık turşumuzun kapağını kapatabiliriz. Şöyle sıkıca sıkalım kapağını. Ve turşumuzu karanlık bir ortamda, bir dolabınız varsa uygun onun içinde olur. Yoksa dolapta saklayın. Ama tabii kapalı karanlık bir ortamda olursa daha güzel olur. Şimdi kapağını sıkıca kapattıktan sonra şöyle bir iki tur döndürüyorum ki sirkeli su her yerine gitsin. Bu arada arada bir dolabınızı da açıp böyle turşunuzu döndürebilirsiniz. Su her yerine ulaşsın. Bu şekilde turşumuz hazır. Böyle çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim bu kadar turşum çıktı malzemelerden. Bu da iki litre kadar vardır sanıyorum bu kavanozumda. Bu şekilde şöyle göstereyim. Rengarenk çok güzel bir turşu. Deneyen herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olmak isterseniz kanalıma abone de olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.